Kahramanmaraş merkezli 11 ili vuran depremin 17. gününe girildi. Afet bölgesinde sahada enkaz kaldırma ve yaraların sarılması için çalışmalar sürerken 7.6'lık ikinci depremin yaşandığı Elbistan'dan bugün yeni görüntüler ortaya çıktı. İkinci depremin merkezi Elbistan Esentepe Mahallesi Söğütlü Caddesi'nde bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıyan görüntülerde binaların çatlama anları, bir binanın yıkılması ve korku dolu anlar yer aldı.
Allah'ım. Gitti gitti, binalar gitti.
Görüntülerde mahallenin arka tarafında çöken binaların oluşturduğu toz bulutu da yer aldı.
Gitti gitti, binalar gitti. Ayvah!